Kaç yıl birliktelik yaşadık seninle?
Kaç yıl?
Kaç yıl?
Hatırlamıyorum.
Madem ekmek getirmiyordun, acından mı öldün? Niye o zaman boşanmadım ben?
Acımdan öldürsem babam giden getirdim ben.
Ya abla.
Siz 3 yıl aynı evde yaşadınız toplam değil mi?
Efendim abla?
Siz toplam aynı evde 3 yıl mı yaşadınız?
Ya abla kesik kesik 2 yıl bir ayrı bir evde yaşadık. Annemi işte geçinemediler annemle.
Hı.
Ailevi nedenlerden geçinemediler. Oradan sonra İstanbul'a geldim. Şeysem söylemeyeyim.
Hı.
3 yıl da orada yaşadık.
Hı.
Yani toplam 5-6 yıl ya oldu ya olmadı.
Aynı evin içinde.
Evet.
Çalışan bir adam mıydı? Sorumluluk sahibi, eve ekmek getiren bir adam mıydı Ahmet?
Çalışıyordu ama eve fazla bir şey getirmiyordu ekmek.
Tamam ama yani çalışıyordu. İşine gidiyordu, geliyordu öyle mi?
İş bulursa çalışıyordu.
İş bulursa.
Evet.
Tamam, o da öyle söylüyor.
Abla ben ekmeğimin peşindeydim. İş bulursa diyeyim bir şey yok. Ben devamlı İstanbul'a geldim. Hatta Kartal İstanbul'da 2 yıl böyle çalıştım. Orada da aynı böyle mutsuzluk, huzursuzluk. İlgi yok, alaka yok. Çocukları şikayetçi. Ben ne yapayım?
Çocuklar şikayetçi değil benden. Senden şikayetçiler.
Peki köyde
Niye şikayetçiler çocuklar?
Arayıp sormuyor bizi diye.
Arayıp sormuyor. İşte evet, ben de ona çok
İki.
ben de diyorum.
bozuluyorum. Yani
Ece Hanım 2 günlük çocuğun peşine düştü biri ve çocuklar çok üzüldü, psikoloji bozuk. Kızım ağladı. Anne 2 gün...
Tane tane anlat Nadideciğim. Var vaktimiz.
Tamam.
Sakin ol, tane tane.
Anne 2 günlük çocuğu arayıp bizi aramıyor dedi.
Tabii işte ben de onu düşünüyorum. Bak ben burada 7 kat elim, size yabancıyım. Hemen aklıma geliyor 2 günlük çocuğu, hakikaten kaderden olan çocuğu arıyor. Bir ay göremedim diye peşine düşüyor.
Evet.
Kokusunu özledim, hasret çekiyorum diyor. Ondan sonra 2 tane
Onlar çocuk değil mi?
Ablacığım tamam söz hakkı alabilir miyim?
Allah bağışlasın sana çok güzel çocuklar vermiş. O çocukların ne günahı var Ahmet Allah aşkına?
Tamam anlıyorum. Yalnız bir kırılmalar yaşadım ben.
Anneden kırılma yaşayınca çocuktan da mı kırılma yaşıyorsun?
Ama çocuklar yanımdaydı abla benim ya.
Anlamadım ki.
Ben bu...
Sen kadını getirdin sonra benim psikolojim daha çok bozuldu.
Kadını mı getirdi?
O gece kadını getirdi bizi dışarı attı.
Bir dakika, kadını eve getirip seni dışarı mı attı?
Evet.
Kaderi eve getirip seni dışarı mı attı?
Evet. Evet dışarı attı.
Hayır öyle bir şey yok abla ya.
Var.
Sen gittin o günü, gittin, gittin.
Ben gitmedim. Sen hayır.
Gittin.
Bir dakika dur, ben bir Nadide'yi dinleyeyim. Bak çünkü ağzı var dili yok. Kadıncağız zaten burada böyle sessiz, sen onu biraz sindirmişsin. Öyle sessiz sessiz duruyor. Hiç ağzı var dili yok. Sen bana şu kader meselesi bir anlat. Bu kader sizin hayatınıza nasıl girdi? Senin haberin oldu mu? Gerçekten de söylediği gibi gelip mertçe ben aşık oldum kardeşim, başka kadına gitmek istiyorum dedi mi? Bunları bir anlatsana bana Nadide.
Sonradan haberim oldu gittikten sonra.
Ne kadar sonra?
Bir iki sene sonra haberim oldu.
Nasıl 2 sene sonra?
Yok git. Sonradan işte oldu haberim.
Şimdi sen bana şu saat tek tek gidelim de sen heyecan yapma.
Evet.
Kaderi eve getirdi, beni dışarı attı diyorsun.
Evet beni dışarı, çocuklar da beni dışarı attı.
Çocukları da seni de sokağa attı.
Evet, evet.
Kaderi eve getirip.
Evet.
Bu siz daha boşanamamışken.
Hayır, boşanmadıydım.
Zaten hala da boşanabilmiş değilsiniz hoş da. Yani bu kaç yılında oluyor bu olay? Ne zaman oluyor?
2018'de oluyor.
2018'de oluyor.
Evet.
Ne oldu? Kader'i getirdi eve. Bu kadın benim artık bundan sonra eşim dedi. Senle de daha boşanmadan seni sokağa attı çocuklarla beraber.
Evet. Mahkemeye verdim, gelmedi.
Mahkemeye çıkmadı.
Çıkmadı. Yalan söylüyor burada. 8 kere mahkemeye gittim.
Peki
Ben açtım mahkemeyi.
Hakim Bey izliyor şu anda beni.
Hı, İzlesin.
Her türlü cezama razıyım ben çıkmadığıma dair. Çıkmadıysam madem.
Kağıtlar yanımda.
Sen bir dakika, burada konu şu. Sen hakikaten eve getirip de daha boşanmanız sonuçlanmadan seni dışarı attı, çocukları kapının önüne koydu.
Kağıtlar
Bundan sonra Kader bu evde yaşayacak mı dedi. Nasıl oldu? Şu işi bana bir anlatsana Nadide. Nasıl oldu o iş?
dışarıda telefon etti, getiriyorum diye.
Ha?
Ben de ne dışarı ben dedim kimi getiriyorsun dedim.
Kimi getiriyorsun demedim, sen Kader'i tanıyor musun o zaman? Ha?
Kadını getiriyorum dedi. Getirme dedim ben de. Niye getiriyorsun dedim. Sen bana karışma, babanın evine git dedi.
O zaman sana daha evvel bahsetti bu kadından. Kadını getiriyorum diye seni aradığına göre daha evvel bahsetti.
Bahsettim abla, ben bahsettim. Söyledim ben kendine ya.
Yani ben aşık oldum dedi mi başka kadına?
Bahsettim ben.
Aşık oldum demedi de getireceğim dedi.
Başka kadını getireceğim dedi.
Evet.
E peki sen başka
Ayrılalım demedim mi iki meden insan gibi?
Dedim ayrılalım.
Dedim mi ben sana? İki meden insan gibi ayrılalım.
Dedi. Ben yine ayrılmaya, boşanmak istiyorum.
Getirmeden önce 2 ay önüne söyledim mi söylemedim mi ben sana?
Tamam, anlaşmalı boşanak.
Ben sana söyledim, bir açıklığa getirelim bu konuyu. Sen gitmeden önüne ben getirmeden önüne ben sana dedim mi demedim mi? Ayrılalım iki meden insan gibi, hayatımda biri var. Dedim mi demedim mi ben sana?
Dedi.
Anlaşamıyoruz dedim değil mi sana?
Tamam anlaşamıyoruz. Ta baştan beri anlaşamıyoruz zaten.
Dedim değil mi bu konuyu sana?
yaptırıyorsun? Yani bak anlaşamamak onu anlarım.
Kader gelmeden önce anlaşamıyoruz zaten. Evlendim anlaşamıyorduk zaten.
Anlaşamamayı anlarım ama sen daha boşanma davası sonuçlanmadan başka bir kadın için karını ve iki çocuğunu sokağa atmak ne demek Ahmet?
Evet.
Abla sokağa atmadım ben. Yine diyorum bakın gereken...
Kapının önüne koymuşsun işte.
Hayır abla öyle bir şey yok ya.
Ya
Var.
Ayrılalım dedim ben sana.
Tamam ayrılalım şimdi. Ayrılalım tamam. Yine ayrılalım.
siz ne yaptınız peki sokağa sizi kapının önüne koyunca?
Gece dışarı attı bizi bir de.
Ne yaptınız?
Kaynanamın evine gittik. Kaynanam, yanımızda kaynanam oturuyordu.
Yani senin annenin evine gittiler.
Evet. Orada yattık.
Peki annemi canlı yayına bağlattırayım ben. Nade Hanım.
Hı.
Ne diyecek annen canlı yayına
Evet. Ne diyecek?
Yani olanları gerçekliğiyle anlatsın.
bağlan?
Şahit bağlasın.
Ya hiçbir şey, hiçbir anlatım <clears throat> iki tane çocuğu analarıyla birlikte başka kadın için sokağa atmanın cevabı olamaz.
Tabii.
Gerekçesi de olamaz. Hiçbir anlatım yani.
Abla tamam kabulleniyorum.
Annen de arası olmaz, baban da arası olmaz, yedi sülalen de arası olmaz.
Hayır kabulleniyorum. Ben diyorum ki iki medeni insan gibi ayrılalım. Nafakamı ne gerekiyorsa yapak. Zaten bıkmışım ben abla.
Ben senin bir şeyini istemiyorum.
8 kere gitmişsin sen.
Çocuklara verirsen ver. Ben senin bir şeyini istemiyorum.
8 kere haddi hesabı yok.
Tamam da bıkmış bile olsan sen o zaman başka bir eve ayrılman lazım.
Yeter bana yaşattığın. Ben yeter.
Aynen öyle. Bir de sen, bir dakika, bu insanlar sokaktayken sen Kader'le evde keyif mi yapıyordun?
Hoca. Hayır. Hayır, hayır, hayır öyle bir şey yok. Gittiydi zaten. Babasının evine gitti. Ondan sonra birleştik biz Kader Hanım'la.
Yalan söyleme, o gece getirdin.
O gece.
Aynı gece getir.
Bir meşhur bir gece var. O gece hangi gece acaba? Nasıl bir gece o?
İşte telefon ettiği gece.
2018'de.
Evet.
Bir gecenin bir saati getiriyor Kader'i.
Evet.
Bundan sonra bu kadının evi burası. Siz de kalkın gidin.
Evet.
Nereye giderseniz gidin.
Evet. Gecenin birinde bizi sokağa attı.
Hiçbir vicdana sığacak bir hareket değil şimdi.
Ablacığım ben şöyle diyeyim. Ben kabulleniyorum tamam. Yalnız ben bıktım artık. Canımdan da bıktım. Yani anlaşamıyoruz.
Ben de bıktım. Ben de canımdan bıktım, yeter.
12 yıldır 12 yıldır tamam bu sebep değil. Tamam bir yere kabul ediyorum. Ama bıktım inan bıktım ya. Gereken neyse canımı mı alıyorum?
Bıktıysan boşanak diyorum sana. Boşanak tamam.
Tamam canımı mı alıyorum? Ne yaparsan yap bıktım.
Anlaşmalı boşanak. Ben de bıktım.
Peki sen direttin mi ben boşanmak istemiyorum senden diye?
Hayır yok, ben diretmedim.
Ayak mı sürüdün?
Yok.
Ha.
E peki 2018'de mahkemede gidiyorum.
Ben her zaman.
Niye boşanmıyor? Niye burada?
Mahkeme kaç kere geldi? Bir kere gelmişsin.
Ya geldim ben geldim.
Bir kere gelmişsin.
Şimdi şöyle yapalım.
O da biz
Şimdi biz aslında Kader'e de ulaşmaya çalışıyoruz ama biliyorsun Kader'i de bağlamaya ve Kader'i, hatta yanındaki İlhami'yi de telefona, daha doğrusu canlı yayına bağlayacağız. Bunu yarın yapalım. Ondan sonra bütün taraflar birbiriyle kozlarını paylaşsın. Kim kime ne demek istiyorsa desin. Ama şu kısmı olmaz yani, vicdanlara sığmaz hakikaten. Yani bir çocuğu başka bir kadın için, üstelik de işte Kader'in başına geleni de görüyorsun bu arada. Bu arada yani hakikaten kimsenin ettiği de yanına kar kalmıyor. Kader'in de sana ettiğini de görüyoruz bu arada. Yani o da şu anda resmi nikahla başka biriyle evli <laughs> olan başka bir adamın yanında, 6 çocuklu bir adamın yanında, senin de küçücük çocuğunla birlikte. Şimdi biz bir başka hikayeye geçeceğiz. Bunu da dediğim gibi Kader ve İlhami'yi de yayına alarak devam ettireceğiz. Ahmet biliyorsunuz yüzleşmek istiyor çünkü hem Kader'le, Kader'i geri de istiyor her şeye rağmen. Yani başka adamla şu an imam nikahlı olabilirsin diyor. Ben seni geri istiyorum diyor. Çocuğumuzu da istiyorum diyor seninle beraber. Şimdi Betül Eski sevgilisi tarafından hem istismar edilmiş iddiasına göre hem takip ediliyor. Üstelik de can güvenliğim yok diyor. Hayati tehlikem var diyor. Bir onun hikayesini dinleyeceğiz. Hakikaten çok acayip bir hikaye. Tüyler ürpertici detayları var. Bir bakalım, ondan sonra Betül'ü dinlemeye başlayalım.
DJ ve sosyal medya fenomeni Betül Gündoğar, erkek arkadaşının kendisine yaşattıklarını canlı yayında anlatacak.
8 aylık erkek arkadaşımdan ayrılmak istediğim için kaçırıldım, işinden oldum, şiddet gördüm.
Neden kaçırıldı?
Ben ölmek istemiyorum. Yaşamayı seven bir insanım.
Sevgilisinin amacı ne?
Ben şiddet gören mağdur kadınların, sesini çıkaramayan kadınların sesi olmak için buradayım. Lütfen siz de yaşamak için susmayın.
Genç fenomen canlı yayında. Az sonra.